Kontrol etmeye çalışıyor.
Akdeniz Tüccar ve Sanayici İş Adamları Derneği ATSİAD tarafından İş ve Özel Yaşamda Uyum ve İkna Psikolojisi adlı eğitim düzenlendi. Anıl Life Otel'de gerçekleşen ünlü davranış bilimleri uzmanı Kunter Kurt'un katıldığı ATSİAD'ın etkinliği iş dünyası tarafından büyük ilgi gördü.
Evet. İsminizi bağışlayın. Nusret Bey. Fikret Bey. Fikret Bey.
Oldukça keyifli ve neşeli geçen sunumda herkesin katılımını sağlamaya gayret eden davranış bilimleri uzmanı Kunter Kurt'a iş dünyasının çeşitli deneylere eşlik etmesi neşeli anlar yaşattı.
Görmüyorsunuz, tamam. Şimdi dikkatli izleyelim. Mikrofonumuz. Tamam. Abi sizde. Yaklaşık otuz saniye süreniz var. Size suyunuz yanınızda mı? Şu suyu da vereyim size. Size de tabağı vereceğim. Evet. Tamam. Her şey serbest, ne yapmak istiyorsanız yapın. Müdahale etmeyin. Buyurun. Biz yokuz burada. Üçünüz baş başasınız. Her şey serbest. Buyurun. Başladı süreniz. Vermek. İlk verdi. Başka? İki tane suyu elimize tutuyoruz. Tabağı değiştik. Elimize çeviriyoruz. Süremiz hızla bitiyor. Son telefon var. Yaklaşık beş saniyemiz kaldı ve bitti. Ben ne dedim? Her şey serbest dedim mi? İki defa dedim. Neden arkadaşın gözünü açmıyorlar? Onu bıraktık. Arkadaş neden kendi gözünü açmıyor? Arkadaşlar gözlerimizi açalım artık. Gözünüzü seveyim. Hep gözlerimiz hep bağlı kaldığı için bunları yaşıyoruz.
Seminerde Kunter Kurt, insan beyninin etkin kullanımı, zorluklar karşısında mücadele ve hafıza teknikleri hakkında örneklemelerden de yararlanarak eğitici bilgiler verdi.
Buyurun üstadım. Harikasınız. Ses verelim. Evet, ağzımıza söylemiyor, sadece işaret. E, şimdiden birisi sağ, birisi sol, birisi orta diyor. Ama orta diyenler fazla, dikkat edin. Doğru ortaydı. Tekrar bak. İyice sarılın, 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 sarılın. İyice. Evet, şimdi sizden ricam. Sağ işaret parmağımız önde. Sağ işaret parmağımız önde. Ayaklarımız sabit. Sağ taraftan arkadaşımızın gözünü çıkarmadan, başından atlayarak dönebileceğiniz en son noktaya bir işaret koyun lütfen.
Şimdi geri dönün. Geri dönün. Bu koyduğunuz en son noktanın şimdi bir beş santim daha ilerisine koyun. Daha çok esneyin. Daha çok esneyin. Daha çok esneyin. Esneyin, esneyin, esneyin. Harika. Evet. Şimdi geri dönün. Size dedim ki elleri indirin. Koyabileceğiniz en son noktaya koyun dedim. En son noktaya koyduk dediniz. Onun beş santim ilerisine koyun dedim. Ona da koydunuz. Hatta on santim koydunuz. Tam bittim dediğiniz anda hep o beş santimi hatırlayın. Olur mu efendim? Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Karşılaşılan problemlerin çözümünün beyinde olduğunu söyleyen Kunter Kurt, ellerimizi birleştirdiğimizde yukarıda kalan parmak çok anlam ifade ediyor. Eller bir araya geldiğinde sağ parmak yukarıda kalıyorsa sözel zekaya sahipsiniz. Eğer sol parmak yukarıda kalıyorsa sayısal zekaya sahipsiniz diyerek kişilerin seçimlerinin buna göre yapılması gerektiğini belirtti. Beynin zayıf yönünü geliştirmek için düzenli olarak kullanılmayan eller ile yazılar yazılmasının ve resimler çizilmesinin gerektiğini kaydeden Kurt, ilk başlarda iyi sonuçlar elde edilemeyeceğini fakat bu çalışmanın en iyi olana kadar sürdürülmesi gerektiğini söyledi. Katılımcılar tarafından ilgiyle dinlenen eğitim ilginç dakikalara sahne oldu. Kunter Kurt'un küçük bir teknik ile iki kişiye yaptırdığı iplerden kurtulma deneyi başarısız olsa da büyük beğeni topladı.
Şimdi bu ipi alıyorum. Bakın. Kendi ipimi çözebilmek için karşı tarafı kullanma metodu. Aldık. Tam bileğinin arkasına koyuyorum. Bileğin arkasına koydum. Eli hafifçe kaldırdım ve pat diye açıldı. Her problemin bir çözümü var. Eğer çözemiyorsanız bir uzmandan destek alın. Olur mu arkadaşlar?